Yaz sezonunun açılmasıyla birlikte evlerde ve bahçelerde görülen sinek sayısı da artmaya başladı. Özellikle gece vakti ortaya çıkan sineklerin vızıltısından uyuyamamak da cabası. Bazen özenle yetiştirdiğiniz çiçeğin toprağı, bazen de tüketmeyi unuttuğunuz lezzetli meyveler evinize hiç istemediğiniz misafirleri davet edebilir. Bugün gece uyutmayan ve ısırığıyla tüm gün kaşınmamıza neden olan sineklerden kurtulmak için deneyebileceğiniz doğal yöntemleri sizler için derledik. Hazırsanız başlayalım. Problemin ne olduğunu anlamak için öncelikle çeşitli sinek türleriyle ilgili bilgi edinmek faydalıdır. Tüm küçük sinekler birbirine benzese de aslında farklı türlerden olabilirler. Karanfil ve limon. Sinekler karanfil kokusunu hiç sevmezler. Bir limonu ikiye bölün. İçine 6-7 adet karanfil saplayın. Karanfilli limonu odanıza, yatağın başına ve sineklerin çok olduğu yerlere yerleştirin. Bu yöntemi deneyin, farkı hissedeceksiniz. Okaliptus. Sivrisinekleri okaliptus yaprakları ile evinizin dört bir yanından uzak tutabilirsiniz. Öncelikle yaklaşık 1 litre sıcak suyun içine 250 gram okaliptus yaprağını atın ve kaynatın. Kaynayan suyu kapı ve pencere girişlerine dökerek kullanabilirsiniz. Dökmeyi tercih etmeyenler için bu suyun kullanılarak kapı ve pencere kenarlarını silmesini önerebiliriz. Okaliptusun kokusu sivrisinekleri rahatsız edeceği için etkili bir yöntem olabilir. Su torbası. İçi suyla dolu plastik bir torbayı evin girişine ve pencere kenarlarına asın. Sineklerin göz yapısı yüzünden su torbaları ışığı yansıtır ve örümcek ağları olarak görülür. Yani su torbaları ile sineklerin eve girmesini önleyebilirsiniz. Limon yağı. Limon yağı sinekleri uzaklaştırmak için oldukça etkilidir. Bir sprey şişesine yarım su bardağı sıcak su dökün. Üzerine 20 damla limon yağı ekleyin. Şişenin kapağını kapatıp çalkalayın. Sineklerin fazla olduğu yerlere bu karışımı püskürtün. Bir difüzör içine 2-3 damla limon yağı koyup sineklerin olduğu odaya yerleştirin. Bu yöntemden sonra farkı hissedeceksiniz.
Reyhan. Reyhan sinekleri kovma konusunda oldukça başarılıdır. Uygun bir kabın içerisine reyhan veya fesleğen yaprakları koyun. Bu kabı sinekleri uzak tutmak istediğiniz odalara yerleştirebilirsiniz. Bant. Sinekleri yakalamak için bandı uzunlamasına kesin ve yapışkan kısmı dışarıda kalacak şekilde döndürün. Bu bandı sineklerin görüldüğü yerlere yapıştırın. Dilerseniz hazır olarak satılan sinek yakalayıcı kağıtları da kullanabilirsiniz. Sarımsak. Sinekler sarımsak kokusundan nefret eder. En iyi kullanım için birkaç diş sarımsağı soyun ve kaynatın. Suyu süzün ve pencerelerinize, kapılarınıza yerleştirebilirsiniz. Beyaz sirke. Sineklere karşı etkili olan bir evin olmazsa olmazıdır. Fayanslarımızı temizlemek için faydalı olan beyaz sirke mükemmel bir sinek kovucu görevi de görür. Fesleğen. Fesleğen kokusu sivrisinekleri uzaklaştırır. Başucunuza bir saksı fesleğen ya da bir tutam reyhan koyarsanız odanıza sivrisinek gelmez. Kokusu rahatsız etmeyecekse sarımsak ya da soğanı ikiye bölüp başucunuza koyarak da sineklerden korunabilirsiniz. Peki siz bu doğal yöntemler hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar kısmından bizlerle paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.